De
Annen? He.
ekinimiz var.
He.
Haydar amcam sagine Sarıderesi'nden Sarıderesi'ne gitti ya, oradan ırgat topladılar getirdiler.
Irgat ne?
Irgat. Ekin ırgatı ne?
He, ekinleri biçmek için adam topladılar. He.
Ha, adam topluyorlar.
Evet.
Emicem o borusu diyor. Atına gidiyor, adamları alıp geliyor.
Haydar amcan.
Haydar amcam.
Evet.
Haydar deyince bir taneydi. Haydar ölünce koyun yarısı gitti gitti dediler.
He. Çoğu böyle sağlam adammış değil mi? İri yapılı.
Sağlamdı işte. Sağlamından ben şeye gitti atından orada tutuldu. Tifiye tutuldu. Yani lekeli hurma diyorlar ya.
Hı hı.
Ona tutuldu işte, öldü.
Sen Halil dedeni biliyor musun?
He?
Halil dedeni hatırlıyor musun?
Yok, Halil'i hatırlamıyorum.
Hatırlamıyor musun? Dedeni. He.
Hatırlamıyorum. Halil dedem işte şey hatırlıyor. Ulan kocaman bu baltana vardı biliyordum diyor sen de.
He, o hatırlıyor. Senin gerçi deden değil de amcan oluyor. Yani babanın amcası oluyor.
He?
Babanın amcası oluyor aslında Halil.
Ha.
İbrahim dedeni biliyor musun?
İbrahim dedem biliyorum.
Gördün mü?
Gördüm.
He, nasıl birisiydi o?
O ölürken işte ırmak dışında bizim şeylerimiz vardı. Söğütlerimiz ne vardı? Zikrin işlemini hep bizdiler. Öldü o gece. Benim bir saatim, 2 saatim kaldı ölmeye dedi. Aynı saatte öldü.
İbrahim deden.
İbrahim dedem sabahından köye götürdüler onu. Onda
E, nerede öldü ki o?
pazarda öldü.
Pazarda öldü. Ha.
Onda hatırlıyor.
Sizin evde mi öldü?
He?
Evde mi öldü?
Evde öldü.
Hmm.
O zaman evde öldü şimdi. Bu Mustafa Efendi, Asım Efendi diyorlar ya.
Evet.
Onların dayısıydı dedem.
Hmm.
Dayısıydı. Dayım öldü, dayım gitti dediler. Sonra yemek ne getirdiler bize ne bileyim.
Hmm. İyi Allah. Aferin sana bak iyi hatırlıyorsun.
He?
İyi hatırlıyorsun.
İşte zikrin şeyi, Hasbi'yi iyi hatırlıyorum. O götürdü beni köye. Babam var. Mustafa amca var, Mustafa amca. Emicem de emicem diyor. Hiç bakmıyor bana.
Ha.
Oradan.
İbrahim için diyor amcam amcam diye.
Ha?
İbrahim dede için söylüyor.
Yok babam. Babamın onlar bile götürdüler köye.
Kimi götürdüler?
Beni gelin olmaya.
Ni? He, anladım. Tamam.
Gelin olmaya götürdüler. Benim İşte vapurda yattık, içen sıçan doğru.
Niye? Seni vapur tutmadı mı?
Tuttu, vapur tutuyor.
Heh.
Bana yatak serdi. Rahmetli Hasbi de. Çok iyi adamdı.
Hasbi kim ya?
Hasbi. Hasbi'nin adını koydular işte besbelli, ne bileyim.
Kim o ya Hasbi? Hasbi eniştemin ne işi var?
Hasbi'nin işlemin babasıydı.
Ali diyeceksin, Ali.
Ali.
Karıştırıyorsun. Ha, rahmetlik Ali.
Ali Faik koydular, o onun adını ya.
Ha, Ali. Ali amca yani.
Ali bize.
Ha. O da mı gemideydi?
O beni götürdü gemiye, o babam.
Hı.
Babam hiç bakmıyor bana.
Niye?
Bak, hasırı yok ki, o gidip geliyor, gidip geliyor İstanbul'a gidiyor.
Ha, vakti yok. Vakti yok yani, seninle ilgilenemedi.
Babam İstanbul'a gitmiş ama orada bir şeyle atı varmış, onu hep anladı, tımar edermiş. Daha evlenmemiş, ne, o zaman bir bunu sağ vereceğim diyormuş işte. Kız mıymış ne?
Hı.
Babam anladı da ne bileyim.
İyi.
Anladı da anladı da.
Bahtlı seni.
Atı her zaman tımar ettirirdi bana derdi. Giderdim sabah kalkardım dedi. Anladı da. Sağlam da zaman varmış babam.
E tabi sağlamdır.
Ama sağlam da.